Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. ABD hava saldırılarına başladı. Vuruyor. Değerli izleyenler, ABD tarafından Somali'de düzenlenen hava saldırısında Eş-Şebab'ın hedef alındığı bildirildi. ABD Afrika Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada Somali'nin güneyinde El-Kaide'nin Doğu Afrika yapılanması olarak bilinen Eş-Şebab hareketine yönelik hava saldırısı gerçekleştiği bildirildi. Açıklamada hava saldırısının ülkenin güneyindeki Sakov kasabasının yakınlarında düzenlendiği ifade edilirken saldırıda birkaç Eş-Şebab mensubunun etkisiz hale getirildiği bildirildi. ABD tarafından geçmiş dönemde Somali'de gerçekleştirilen birçok hava saldırısında siviller hedef alınmıştı. Afrikom tarafından yapılan bazı açıklamalarda sivillerin hedef alındığı kabul edilmiş ancak konuyla ilgili olarak herhangi bir soruşturma süreci yürütülmemişti. El-Kaide'nin Doğu Afrika kolu olarak bilinen Eş-Şebab Harekatı, başta ülkenin güneyi olmak üzere Somali'de geniş bir bölgede etkinlik gösteriyor.